Hastalıklar bizim sınıflandırmada kullandığımız sistem ICD-10 kod sistemi biyolojik tanıya göredir. Yani kalp hastalıkları, kemik hastalıkları, kas hastalıkları gibi biyolojik tanıya göre hastalıkları sınıflandırırız. Ancak bu hastalıkları tam tanımlamada yeterli değildir. Çünkü kas hastalığı dediğimiz zaman basit bir kas zedelenmesi de kas hastalığıdır. İlerleyici kas erimesine bağlı yatalak olmuş, suni solunum cihazına bağlanmış bir kişi de kas hastasıdır. Dolayısıyla biz hastaları biyolojik etkilerinin dışında günlük yaşam aktivitelerine, fonksiyonlarındaki etkiye göre hastalığın ayrıca sınıflandırırız. Buna göre bozukluk, hastalık, sakatlık ve handikap diye 3 gruba ayırırız. Disability ve handikap diye gruplandırmaya ayırırız. Genellikle biyolojik etkilerin tedavisi tıbbidir veya cerrahidir. Yani bir kasta zedelenme varsa bunun tedavisi ilaç verirsiniz. Eğer kas kopmuşsa, yırtılmışsa ameliyatta cerrahi olarak tamir edilir. Ve bu durumda bazen işte egzersizle, sıcak soğuk uygulamalar gibi fizik yöntemlerle hastaların iyileşmesi desteklenir. Ama tıbbi tedavi mümkün değilse, eğer kas onarılamıyorsa veya sinir hasar görmüş ve kas artık felç olmuşsa o zaman bunun tıbbi tedavide veya ameliyatla düzeltilmesi mümkün değildir ve kişinin bazı fonksiyonları, yemek yeme gibi, yürüyebilme gibi, soyunup giyinebilme gibi bazı fonksiyonları kaybolmuştur. Kaybedilen fonksiyonları yerine koyma işlemine, restorasyon işlemine biz rehabilitasyon diyoruz. Bu rehabilitasyon işlemleri tüm hastalıklar için geçerli. Yani herhangi bir hastalık açısından değil ama sakatlığa sebep olan, tıbbi tedaviyle veya cerrahi yöntemlerle düzeltilemeyen tüm hastalıkların rehabilitasyonu gerekir. Tabii bu sistemler için farklılık gösterebilir. İşitme engellilerin rehabilitasyonu, görme engellilerin rehabilitasyonu, kanser rehabilitasyonu gibi çok farklı rehabilitasyon alanları saptanabilir. Ancak bizim günlük yaşantıda en sık kullandığımız ve meşgul olduğumuz rehabilitasyon uygulamaları hareket sistemine yönelik uygulamalardır. Bunlar beyin ile ilgili problemler, beyin felçleri, beyin kanamaları, damar tıkanmaları, omurilik felçleri ve periferik sinir yaralanmaları, kırık sonrası oluşan amputasyon gibi problemlerdir. Biz bu tür hastalıkların tedavisine ilave olarak, tıbbi ve cerrahi tedavisine ilave olarak hastaları günlük yaşantıya, rehabilitasyonuna hazırlarız.